Etçil canlıların olduğu bir yerde bulunan otçul canlılar kendilerini savunmak zorundadır. Bunu her canlı grubunda görürüz. Otçul canlıların çoğunlukla keskin dişleri veya pençeleri olmadığı için başka yöntemlere başvururlar. Kimi bir çift boynuzla yapar bunu, kimi ise sert kuyruk topuzuyla. Kimi devasa boyutlarına güvenir, kimi ise sırtındaki plakalara. Stegosauridleri bilirsin. Bu canlılar kuyruklarının ucundaki thagomizer adı verilen dikenlerle ve sırtları boyunca uzanan plakalarla bilinirler. En erken cinsleri şimdilik 168 milyon yıl öncesine dayanmaktadır. Jura devri boyunca Kuzey Amerika, Avrasya ve Afrika gibi bölgelerde yaşamışlardır. Thyreophora kladı altında değerlendirilen Ornithischia dinozor cinsleridirler. Bu familyadaki canlılara örnek olarak Stegosaurus, Kentrosaurus ve Minajae gibi canlılar verilebilir. Başta söylediğim gibi bu canlıların en karakteristik özellikleri sırtları boyunca uzanan plakalardır. Peki bu plakalar ne işe yarar? Her şeyden önce bu plakaların canlı üzerinde nerede ve nasıl durduğunun anlaşılması çok uzun zaman aldı. Bu plakaların timsahların sırtında olduğu gibi durabileceği düşünülüyordu. Bu yüzden canlıya çatı kertenkelesi ismi verildi. Bunun yanında sırtında bir kirpinin dikenlerine benzeyen ince dikenler taşımış olabileceği de düşünüldü. Ancak bunların hiçbiri doğru değildi. Bu canlı ne kuyruğunu yere sürterek geziyordu ne de sırtında ince dikenler vardı. Gayet dik bir şekilde yürüyordu ve sırtındaki plakalar sanılandan daha büyüktü. Bunun yanında aynı hizada değillerdi. Belirli boşluklar vardı aralarında. Bu boşluk olayı ilk fikri önümüze getiriyor. Termoregülasyon. Bu plakalara bağlı bir ton damar olması şaşılacak bir durum değil. Stegosaurus güneşli havalarda bu plakaları birer güneş paneli gibi kullanıp vücut ısısını dengelemiş olabilir. Aradaki boşluklar da bu fikre katkı sağlıyor. Bunun yanında her zaman karşımıza çıkan cinsel seçilim fikri tekrar karşımızda. Daha önce de söylediğim gibi canlılarda bulunan pek çok garip özellik potansiyel eşleri etkilemek için kullanılır. Ceratopsiyanların yakalarından hadrozorların başlıklarına kadar pek çok şeye bu duruma örnek verilebilir. Bu plakalar büyüklük, şekil ve renk gibi faktörlerle karşı cinsin ilgisini çekmeye yönelik unsurlar olabilirler. Hatırlarsanız Walking with Dinosaurs'ta bir Stegosaurus Allosaurus ile karşılaşıyordu. Bu karşılaşmada Stegosaurus'un sırt plakalarına baktığımız zaman kanla dolarak renk değiştirdiklerini görüyoruz. Bu özellik kimi zaman yırtıcıları korkutmaya, kimi zaman ise karşı cinsi etkilemek için kullanılmış olabilir. Günümüzdeki bazı kuşların yaptığı gibi bir çiftleşme dansı sergiliyorlarsa gösterilerine bu özelliği de katmamaları için hiçbir sebep yok. Son görüşe gelecek olursak, aslına bakarsanız en tartışmalı olanı. Genelde bu plakaların ne işe yaradığına bakacak olursanız yırtıcılardan kaçınmak için oldukları sonucuna ulaşabilirsiniz. Bu durum kuyrukların ucunda yer alan thagomizer'lar için geçerli olabilir. Ancak sırt plakalarının durumu bundan çok daha farklıdır. Thagomizer'lar gibi sağlam ve keskin yapıda değillerdir mesela. Bir etçilin gözünden düşünecek olursak kanla dolu leziz birer kurabiyeye benzerler. Fazla incedirler ve ufak bir darbede kırılma ihtimalleri çok yüksektir. Herhangi bir etçil bu plakalar saldırdığı esnada bir tanesini koparmasına şaşmamak gerekir. Dolayısıyla bu plakalar kavga esnasında aktif olarak kullanılmaktansa gözdağı vermek amaçlı kullanılmış olabilirler. Canlının kendini karşı tarafa daha büyük göstermesi için mükemmel birer araçlar. İşte böyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Sınavlarım bitti ve artık seri bir şekilde video atmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.